Günlerde hepimiz bu ekonomik mevzularla çok e, ilgileniyoruz. Haber dinleme bazında işte ne olup bittiğine kulak kabartma anlamında. Ama pandemiyi unuttuk. Yani keşke pandemi bitseydi de öyle unutsaydık. Yani ben de pandeminin hoş meraklısı değilim ama pandemi bitmedi. Ama maskeler kullanımdan her nedense büyük çoğunlukla kalktı. İtina göstermeler bitti. Maske mesafe yani büyük çoğunlukla kalktı. Nasıl değerlendiriyorsunuz hocam bu konuyu? Önce buradan girelim.
Şimdi toplumsal e, reaksiyonlar hocam e, ya hep ya hiç kurallarına göre çalışıyor. Yani belirli bir seviyeye geldikten sonra e, artık bir sıkılma hadisesi meydana geliyor. Ve bir anda herkes birbirine bakarak reaksiyoner bir şekilde, yani çok akli değil de daha çok duygularla hareket eden tarza dönüyor. Ve bu tarzdan sonra bir anda herkes maskeleri ve mesafeleri ve daha önce söylenen hijyenik kuralları bir miktar rafa kaldırıyor. Herkes birbirine baktığı için.
Evet.
Şimdi burada tabii ki doğru olan şey şu. Bizim bu işlere ilk başladığımız zamandan daha fazla aslında bulaş ve risk var.
Hmm, aa.
O nedenle o nedenle bizim bu şeyleri önerilen bu üçlü hijyen ve maske mesafe kurallarını, yani bireysel yapmamız gerekenleri yapmamız gerekiyor.
Evet.
İlk başlarda da şunu söyledik ki bu iş iki bin yirmi iki, daha önceki videolarımızda da vardır. iki bin yirmi ikinin yaz aylarına kadar devam edeceğini tahmin ediyorum. Ben kişisel bir yorumumdu bu. Ee, bir miktar bir miktar bu konulara biraz kafa yorduk.
Öyle ama öyle görünüyor hocam.
Ee, öyle görünüyor şu anda ama belki biraz daha uzayabilir.
Eyvah eyvah.
Şimdi, e, şimdi biz tabii hastanenin içini, yoğun bakımdaki o sıkıntılı hastaların durumunu halkımızın çoğu görmediği için ve biz hep e, o ilk başlarda da işte taburcu olurken alkışlarla çıkan insanları gördüğümüz için aslında bir hayali bir e, bir hayali bir düşmanla mücadele eder gibiyiz. Yani bunun gerçeklerini tıp doktorları, sağlık çalışanları görüyorlar zaten.
Evet.
Bu nedenle onlar bir miktar daha dikkatli davranıyorlar, uyarılarında bulunuyorlar. Ama dediğim gibi toplum biraz reaksiyoner davrandığı için kalabalık gruplar böyledir. O nedenle o da haklı.
Hmm.
Yani toplumda bir miktar da sıkıldı. Ee, ama şu yanlış bir ifadedir. Bunu kesinlikle söyleyeyim. Sıkılma olabilir. Ee, o gün başka işleriniz vardır, kafanız orada olmayabilir. Artık sağlıklarınız, yani psikolojiniz de daralmış olabilir. Ama ne olursa olsun hasta olsam da artık önemli değil gibi cümleler duyuyorum ben. O doğru değil çünkü çünkü bu hastalık öyle çok kolay atlatılan bir hastalık değil.
Çok yanlış cümleler.
Daha öncelerde de söylemiştim. İz bırakan bir hastalık, sekel bırakan, yani hasar bırakan bir hastalık.
Doğru. Hmm.
Nerede bırakır? E, akciğerde bırakır, damarda bırakır, kalpte bırakır. Yani ve Kafada da, kafada da bırakır ve e, hiçbir şeyiniz olmasa bile, inşallah öyle de kurtulan hastalarımız var, psikolojik olarak hasar bırakır.
Beyinde bırakabilir. Tabii. Ya.
Yani böyle bir hastaneye uğramak, yoğun bakımda kalmak veya evde geçirip de işte şu anda da tartışma oluyor. Şu ilaç iyiydi, bu ilaç iyiydi, şunu kullandım, gereksiz kullandım, fazla kullandım, kullanmalı mıyım? Bunların bazılarına doktorlar zaten cevap veremiyorlar.
Ya.
Bizler de cevap veremiyoruz. Çünkü yeni bir hastalık ve hala her gün çalışılıyor üzerinde.
Evet. Yeni şeyler çıkıyor.
O nedenle buradaki en doğru şey devlet büyüklerimiz de devamlı söylediler. Yani korunup bu hastalığa hiç yakalanmamak. Şu anda elimizde elimizde aşılarımız var.
Çok doğru. Doğru.
Aşılanmayı bizler hep önerdik, önermeye de devam ediyoruz.
Hı hı.
Ben de kendim üç tane aşımı oldum.
Ben de hocam.
Dördüncü çıkarsa, dördüncü çıkarsa dördüncüyü de olacağım. O nedenle, o nedenle kendi doktorlarına özellikle sorsunlar.
Ben de olacağım.
Hangi aşı genelde soruluyor bana? Kendi doktorlarına sorabilirler. Hocam şöyle şöyle bir rahatsızlığım varsa hangi aşıyı olayım? Onu olsunlar. Onu olmalarını tavsiye ediyorum. Gerçekten aşılı olanların hastalığı hafif atlatması bir gerçek. Onu net bir şekilde ifade edeyim.
Evet.
O nedenle e, tüm izleyenlerimizin aşı olmalarında sakınca yoksa tıbbi olarak, doktorlar bazı hastalarda aşı olmalarını da istemezler. Ben de tek tük bazı hastalarıma söylerim ama genelde aşı olmalarını tavsiye ediyorum. O nedenle lütfen unutmasınlar ama aşıdan da önemlisi, bakın onu da söyleyeyim, aşıdan daha da önemli olan e, gerçekten bu mesafe ve e, maskeleri de kullanmak gerekiyor.
Ya.
Biz hala kullanıyoruz. Açık havada kullanmamıza çok gerek olmayabilir uzaktaysak, bir parkta yürüyorsak o zaman gerekli değil ama öbür türlü hala devam etmek zorundayız.
Evet. Ama yanımızdan da hocam hani hava güzel, açık havadayız ama bizim gibi dolaşma ihtiyacında olanlar var ise, bir kalabalık söz konusu ise orada gene takmak lazım değil mi?
Tabii kalabalık olduğu zaman e, önemli. Mesela burada bir virüsün nasıl yayıldığıyla ilgili birkaç cümle söyleyeyim. Mesela yanınızdan sigara içen biri geçti veya sokağın başından geçti.
Buyurun hocam.
Biraz ilerlediğiniz zaman onun bir kokusunu alırsınız. O koku ne demek biliyor musunuz? Hastanın nefesindeki virüsler, partiküller ve kokular orada demektir.
Var.
Siz onu aldığınız an, o anda hastadaki virüs varsa onu da alırsınız.
Ya.
Ha, onlar aynı mantıktadır. Bu sigara kokusu önemli. Yani bu kadar, yani adam sizden on adım önde olabilir ama sigara kokusu size havadan geliyorsa anlayın ki onun akciğerlerindeki veya nefes yollarındaki virüsü de o anda alıyorsunuz demektir.
Çok önemli. Ya. Heh.
İşte bu kadar yakın, bu kadar bir mesafeden bunu alıyorsanız virüsü de alırsınız.
Çok yaşayın hocam.
O yüzden öyle durumda maske takmanız gerekir. Yani maskeyi yanınızdan ayırmayın. Ama hiç kimse yoksa, açık havadaysanız, bir parkta yürünüyorsanız o anda kullanmayabilirsiniz. Ama her an yanınıza biri gelebilir. Ve bu koku olayını unutmayın.
Sigaraya ne kadar hassassanız inanın içinde o kadar da virüsler var.
Hocam ben bunu söylüyorum yakın çevreme. Ee, artık eş dost falan yani benimle bayağı bir herkes dalga geçiyor. Yani dalga geçiyor derken ya amma abarttın artık sen de iyice şey yaptın falan diyorlar ama ben e, sizin yaptığınız açıklamaları çok iyi hatırlıyorum. Çünkü biz sürecin başından bu yana farklı noktalarında hep canlı yayınlar yaptık ve e, ben geri dönüp tekrar tekrar izliyorum o canlı yayınları, dinliyorum. Söylediğiniz şeylerin içinde bir tane yanlış yok ve hani bir öngörüler vardı, birçok öngörünüz vardı. Maalesef o öngörüler de oluyor. Yaşıyoruz onları da.
Şimdi bu bizim virüslerle olan bir mücadelemiz. Bir anlamda tırnak içerisinde savaşımız.
Evet.
Unutmayın ki bir savaş ne zaman kaybedilir? Ne zaman artık bu işi bırakmaya başladığınız zaman kaybedilir. Çok güçlü de olsanız, çok silahlı da olsanız, ne zaman ki artık umursamaz duruma gelirseniz en zayıf noktadan o savaş kaybedilmeye başlar.
Hmm.
O nedenle şu ana kadar zor da olsa geldik. Çok ciddi kayıplarımız da oldu.
Çok doğru.
Çok ciddi sıkıntılarımız da oldu.
Çok.
Ekonomik olarak da oldu.
Ya, ya.
Sağlık açısından da oldu. Ama bunun sonucunda biz zafer kazanacaksak yine bunu toplumsal olarak hep beraber yapacağız.
Doğru.
Şu anda aşılanma veya kendini koruma olayı yalnızca kendiniz için değil, bütün ailenin, bütün toplumun bir sorumluluğudur.
Tabii. Tabii.
O nedenle ona dikkat etmemiz de çok çok önemli. Yani lütfen e, buna dikkat edin. Ben salgınla ilgili ilk günlerde şunu da söyledim.
Evet.
Salgın aynı zamanda yalnızca virüse karşı yapılan bir çalışma olmaz. Salgın zamanında virüsle beraber göz ardı edilen diğer hastalıklar da ortaya çıkacaktır. Yani insanlar kronik hastadır veya başka hastalıkları vardır.
Doğru.
Fakat herkes Covid'le ilgilendiği için kimse hastaneye gidemez veya hastalar korkar gidemez.
Ya. Çok.
O nedenle o neden o nedenle hatta post post Covid fenomeni diye ben tıp literatürüne bir kavram gerçekleştirdim, sok, e, soktuk ve bu şu demek, e, doktorun da kendini çekincede durması veya hastanın da hastaneye gitmede çekince duyması.
Ya. Bunları yaşıyoruz. Çok doğru. Hı.
Ama bu çok büyük sıkıntılar sonra başımıza getirdi.
Evet.
Sanatçılarımızda da oldu bazı sıkıntılar, e, halkımızda da oldu bazı sıkıntılar, e, devlet adamlarında da oldu bazı sıkıntılar.
Doğru.
Yani e, oradaki o çekince de başka bir sıkıntının başlangıcı haline geldi.
Çok doğru.
O nedenle biraz kendimizi tanımamız lazım. Tabii ki Covid'den korkacağız, hastaneden çok yoğunsa gitmekten çekineceğiz ama hastaneye gitme nedenleri de varsa oraya da gitmek zorundayız, gideceğiz.
Gideceğiz. Tabii. Tabii. Tabii.
En en az yapacağımız iş, yani hiçbir şey yapamıyorsak e, doktorumuz vardır, aile hekimimiz vardır. Gerekirse ona bir haber gönderebiliriz, onu arayabiliriz, poliklinikleri arayabiliriz, onlardan bilgileri alabiliriz.
Doğru.
Sosyal medya çok aktif. Sosyal medyadan tıp doktorlarına, sağlık çalışanlarına sorular soruluyor.
Doğru.
Tamam, çok meşgulüz. Ben de çok meşgulüm. Her soruya cevap veremiyorum ama hayati bazı sorulara, hayati sorulara cevap veriyoruz. O nedenle e, bu imkanları da kullanmakta fayda var.
Evet. Haklısınız hocam, yerden göğe kadar. Şimdi ben başka bir şey daha çok merak ediyorum hocam. Biz bu yayınları ilk yapmaya başladığımızda bir karantinalar vardı. Çocuklar evden e, okul ihtiyaçlarını, eğitim öğrenimlerini görüyorlardı, yapıyorlardı. İşte evden çalışılıyordu vesaire. Şimdi Avrupa'nın birçok ülkesinde ki Avusturya oldukça radikal girişimlerde bulundu. Dedi ki aşı olmayanlar evden çıkmayacak. Bir anlamda aşısız insanları hayata katmamak gibi hakikaten radikal bir adım attı. Ondan sonra e, kapanma kararları aldı. Şimdi Almanya'da galiba böyle bir durum gündemde. Yine e, birçok ülke acaba kapansak mı ya da kapanalım, ne yapalım gibi ikilemler içerisinde. Bizim ülkemize baktığımızda biz dünyada kaçıncı sıradayız? Avrupa'daki durumumuz ne? Sizce biz kapanır mıyız ya da kapanmamız gerekir mi gibi bir altın top soruyu atayım kucağınıza hocam.
Evet, çok teşekkür ediyorum da bu soruların aslında primer muhatabı ben değilim. Ben ancak kişisel, kişisel yorumu söyleyeyim.
Biliyorum hocam.
Çünkü ne, ne bilimsel bilim kurulu üyesiyim ne de e, bunlara karar verecek e, yetki ve yetiye sahip değilim.
Kesinlikle öyle. Evet.
Ama kişisel görüşüm şudur.
Ama sahadasınız hocam. Yani gözlemleriniz çok yoğun.
Sahadayız. E, kişisel görüşüm şudur. Avusturya gerçekten disiplinli bir e, sistem uyguluyor ve e, aşı olmayanların sokağa çıkmasını yasaklama gibi bir kararı var.
Evet.
Bu tabii ki onların yasal e, zemini içerisinde sıkıntı yaratabilir. Ama şunu da çok net söylemek zorundayım. E, bu acil durumlardaki bu kararlar toplumun genel sağlığını etkileyen konulardır.
Evet.
Toplumun genel sağlığını etkileyen konularda kişisel e, menfaatler, kişisel düşünceler çok da fazla yer bulamazlar. O nedenle kapanma kararları da aslında son noktadır, mecbur kalınca verilen kararlardır.
Hı hı. Doğru. Doğru.
Bizim bizim e, bizi yöneten kişiler de bu kararı vermek durumunda kalıyorlarsa onları da saygıyla karşılayacağım. Ama benim artık kişisel yorumum şu, artık bir miktar bir miktar aşıların olması, aşıları yaptırmamızın bir nedeni de aslında eskisi gibi kapanmama e, şansımızı arttırmak idi.
Evet hocam, onu merak ediyorum.
O nedenle hem aşıların varlığı hem de yeni ilaçlar geliyor bu arada Covid hastalıkları için. Artık bizim sağlık sistemimizde de ciddi bir sıkıntı yok. Zaten çok ciddi hiç olmadılar. O nedenle ben kapanmak taraftarı değilim. Çünkü kapanmanın da çok ciddi e, yan etkileri var.
Hı.
Şimdi bu Covid hastalığının, Covid pandemisinin bir yan etkisi var ki bedensel değil biraz da ruhsal. Benim şu anda hastalarımın neredeyse yarısı fibromiyalji dediğimiz psikolojik e, tedirginliklerden, rahatsızlıklardan oluşan kaslarda ağrılar, mutsuzluklar, panik ataklar, uyku bozuklukları gibi geniş bir çerçevede hastalıklar ortaya çıkarıyorlar.
Ya. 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 Doğru.
Ve bu psikolojik hastalıkları çok e, önemli değil gibi tırnak içerisinde görmemek lazım. İnsanların hayatını gerçekten zorluyor.
Çok önemli.
Çocuğuyla ilgilenemiyor, eşiyle ilgilenemiyor. Aile sıkıntıları olan çok hastamız var. O nedenle bu pandemiler bu işi artırdılar. E tabii maddi ve manevi sıkıntılar, dünyadaki ekonomik sıkıntılar da bunun cabası, o da daha çok artırdı. Bir de kapanma bunun üzerine eklersek o zaman çok ciddi sorunlar iyice artacaktır. Yani biz yalnızca virüsten kurtulacağız diye diğer hastalıkların da kapısını aralamamamız lazım.
Evet. Ya. Ya. Doğru.
Bu son noktadan daha sonra noktada karar verilecek bir konu. O yüzden kapanmayı hiç gündeme getirmememiz gerekir. Ta ki mecbur kalana kadar. Avusturya'nın veya Avrupa'nın bazı ülkelerinde ekonomik durumumuz belki onlara da göre biraz daha düşük olabilir. Onlarınki biraz daha ileri olabilir. Onlar daha bu işi kolay götürebilir ekonomik açıdan söylüyorum. Sağlık açısından biz onlardan daha üstün olduğumuzu bir kez daha altını çizeyim ama e, e, ekonomik olarak onlar bizden bir miktar daha e, zengin altyapıları var.
Kesinlikle öyle. Hı hı.
E, onlar belki bir miktar daha bu işi kapalı götürebilirler ama ben bizim e, toplumun daha kapanması taraftarı değilim. Hem tıp doktoru olarak hem de bir üniversite öğretim üyesi olarak.
Evet. Evet. Ee,